Bunu da söyleyeyim. Benim de kendime göre bir hayalim var. Benim de kendime göre bazı e, rüyalarım, hülyalarım, hayallerim var. Benim hülyalarım, benim rüyalarım dünyadan daha büyük. Benim e, onun için e, insan hayal etmeden yaşayamaz ama benim dediğim gibi hayallerim dünyadan daha büyük. Bazen gerçekçi olmasa da insan hayal etmediği sürece başarılı olamaz. Önce hayal etmeli. Ondan sonra da o hayallerini gerçekleştirmek için çaba sarf etmeli. Olur veya olmaz ama bazen de diyorum ki ya birçok kimseyi de buna biz alıştırdık.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gündeme bomba gibi oturan Lionel Messi'yi Galatasaray'a transfer edeceğiz. Galatasaray Kayserispor maçı bitti ve gündeme bomba gibi A-Spor'da Levent Tüzmen Galatasaray Messi ile ilgileniyor diye bir haber çıkardı ve gündeme bomba gibi oturdu. Biz de Galatasaray'a transfer edeceğiz. Bu Galatasaray'da nasıl bir performans sergileyecek Lionel Messi hemen Galatasaray'a geldi. Taraftarlara imzalarını atıyor ve kulübe giriyor. Tesislere girdi. Sağlık kontrolünden geçiyor Lionel Messi. Okan Buruk onu <laughs> hayranlıkla izliyor. Ve işte Lionel Messi Galatasaray'da yedi numara değil on numara yapacağız Lionel Messi. on numara şu anda Sané'de olduğu için yedi numara dediler. Ve işte Lionel Messi Galatasaray'da, tabii ki onu gerçekte de getirmeye hedefliyoruz. Lionel Messi aldık ve rebuild'imiz başlıyor arkadaşlar. Her şeyi hiç bozmadan Lang'ın yerine de burada Barış Alper'i oynatalım. Lionel Messi on numaraya koyduk ve takımla hiç oynamayacağız ve Lionel Messi'li Galatasaray Rebuild'i başlıyor ve takvimden ocağa kadar gidelim. Ocak'ta bakalım neler yapacağız. Evet diyoruz ve Rebuild'imiz başladı. Gerçekten de Lionel Messi Galatasaray'a gelirse havaalanı yıkılır bir kere. Havaalanı kapanır. bir milyon kişi belki gelir Messi'yi karşılamaya. Bakalım neler olacak. İlk maçımız Antepspor'la Messi'li Galatasaray beş sıfır kazanıyor. Antep deplasmanından beş sıfır dönüyoruz. Tabii ki burada Süper Lig değil hedefimiz. Şampiyonlar Ligi. Bakalım Messi'li Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek mi? Karagümrük'ü iki sıfır yendik. Kayserispor deplasmanı. Kayseri deplasmanında neler yapmışız? beş sıfır yendik. Maçlarımız beş beş gidiyor arkadaşlar. Messi'li Galatasaray tabii ki Messi tek değil de Messi, Osimhen, Sane onların da etkisi var. beş iki Çaykur Rizespor. beş beş gidiyoruz. beş beş atıp gidiyoruz. Eyüpspor maçı var.
Daha Şampiyonlar Ligi başlamadı. Eyüp deplasmanından dört bir ile ayrılıyoruz. Sane bu arada maçın <laughs> oyuncusu Sane oluyor her zaman. City maçı bakalım neler olacak. City deplasmanında bir sıfır yeniyoruz. City bir sıfır yendik deplasmanda Messi ile Galatasaray. Konyaspor maçı var. Konyaspor'u bir sıfır yendik. Alanya maçını da beş sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Ve Atletico Madrid kendi evimizde City'yi yendik. <laughs> Bunu da yendik. Şampiyonlar Ligi'nde ikide iki yaptık ve Beşiktaş derbisi kendi evimizde rahat bir galibiyet. O bu çok rahat oldu. dört bir Beşiktaş'ı da yendik arkadaşlar. Başakşehir maçı. Başakşehir deplasmanında iki sıfır yeniyoruz Başakşehir'de. Şampiyonlar Ligi Monaco. Bakalım üçte üç yapabilecek miyiz? Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü maçımız. üç bir yendik. Bu arada üçte üç yaptık. Göztepe maçı. Göztepe'yi de iki bir yendik. Bu arada namağlup, <laughs> namağlup diyorlar. Yes galibiyet oldu bu. Hiç ne beraberlik ne mağlubiyet. Union'a karşı oynuyoruz. bir sıfır Union yendi bizi oğlum. City'yi yen, Monaco'yu yen, Atletico'yu yen, Union'a yenil. Bu nedir? iki bir Kocaeli'ni yendik. Artık takım yavaş yavaş çökmeye başladı. dörtte dört yapamadık Şampiyonlar Ligi'nde. Union'a da gerçekte de bir sıfır yenilmiştik. Ee, bu arada takımın adını inşallah doğru söylüyorum. üç bir Gençler Birliği yendik ve Ajax deplasmanı. Bakalım Ajax deplasmanında neler olacak? Deplasmandan bir sıfırlık galibiyetle ayrılıyoruz. Fenerbahçe derbisi Kadıköy'de. Messi ile Galatasaray bakalım neler yapacak. iki sıfır yenmişiz. Bu arada Messi'nin şartlarında da bu vardı arkadaşlar. Deplasman maçlarına gitmem diyor. Sadece İstanbul'da kalacağım. E, acaba İstanbul maçlarına gider mi? Mesela Kasımpaşa ya da Beşiktaş maçları falan olsa gider mi? Onu bilmiyoruz. Yani İnşallah gider. Bu arada Bodo'ya dört tane atmışız. <laughs> Bakalım neler olacak. Yani tabii ki de Messi gelsin, beş maça çıksın da olur. Dünyanın en iyi oyuncusu geliyor tabii ki. Dünyanın en iyi oyuncusu geliyor. Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı bile gelirse karşılamaya gelecekler. Bu arada Messi maçın oyuncusu olmuş. E, havaalanı kapanır bir kere. bir milyon, en az bir milyon <laughs> seyirci gelir. Ocak ayına gelmişiz. Şampiyonlar Ligi'ndeki iki maçı da atlayalım bakalım. Frankfurt ve Liverpool maçlarında neler olmuş? FIFA'da böyle bir şey. F C yirmi altıda böyle bir şey. Şampiyonlar Ligi maçı tersten geldi. Yani ilk maçımızı Frankfurt'la oynadık. Sonra Liverpool'la. Bunda son maçımızı <laughs> Frankfurt ile oynayacağız. Bu arada Antep'i dört iki yendik ve Liverpool maçı. Bakalım neler olacak Liverpool maçı. Liverpool bizi iki bir yendi. Çıkmayı garantiledik büyük ihtimal. beş üç <laughs> Karagümrük'ü yendik. Bol gollü maçlar. Ve Frankfurt maçı. Frankfurt deplasmanı beş bir yenilmişti gerçekte. Burada da iki bir yeniliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde bakalım neler yaptık. Evet arkadaşlar, ligde elli yedi puanla lideriz. E, ligin ilk yarısında. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde sekizinciyiz. İlk sekizde kalmayı başardık arkadaşlar ve sekizinciyiz Şampiyonlar Ligi'nde. Şampiyonlar Ligi maçlarına bakacağız. Neler olacak, neler bitecek bakalım. Hemen geçelim. Transfer manzarası hiçbir şey değil. Bu, bu videomuz sadece Messi ile alakalı arkadaşlar. Bakalım Messi ile Galatasaray neler yapacak, onu izliyoruz arkadaşlar. Bu arada Kayseri ile berabere kaldık. Ziraat Türkiye Kupası Karagümrük deplasmanı yendik. Türkiye Kupası'nda yolumuza devam ediyoruz. İlk sekizde çıktık. Playoff değil, son on altıya direkten çıktık. Ve Messi ile Okan Buruk orada sarılmışlardı. Bu arada Konya'ya iki bir yenildik. Şampiyonlar Ligi'ndeki son altıdaki rakibimiz bakalım kim olacak. Alanyaspor maçı üç sıfır yendik Alanya'yı. Ligde bence şampiyonluk geldi artık. Türkiye Kupası ve bu arada Juventus. <laughs> Gerçekler şu oluyor. Playoff'ta gerçekte Galatasaray Juventus'la eşleşti. Biz de burada son altıda Juventus'la eşleşiyoruz. <laughs> Bakalım neler olacak. Gerçekten de gerçek bir Rebuild gibi ilerliyoruz. Hemen Juventus maçına geçiyoruz. Juventus maçına geçerken de bakalım neler yapacağız. Türkiye Kupası'nda üç sıfır yendik. Beşiktaş deplasman, Beşiktaş dört bir yenmiştik. Deplasmanda da iki bir yendik Beşiktaş'ı. Ve bakalım Juventus maçı ne olacak? İlk maçımız deplasman, gerçekte ilk maçı evimizde oynayacağız. Evet arkadaşlar, böyle gidiyor. Messi bu arada acayip düşmüş. seksen altıdan seksen üçe düşmüş. Barış Alper seksenli seksen ikiye geçmiş. Hızlı simüle ediyoruz. Bakalım neler olacak. iki iki kalmışız. iki iki kalmışız Şampiyonlar Ligi'nde. Diğer maç Rams Park'ta çeyrek finali bence alacağız. Ve evet arkadaşlar, hemen diğer maça geçiyoruz. Bakalım diğer maçta neler olacak. Başakşehir'i dört sıfır yenmişiz bu arada. Ve Juventus'ta diğer maçımız. Rövanş maçımız diğer maçı. Rövanş maçımız Juventus'ta Rams Park'ta Lemina kart cezalısı. Lemina yerine kim oynayacak şimdi orada? Bu çok kötü oldu. İlkay, İlkay da acayip düşmüş yetmiş dokuza. İlkay'dan başka oynayacağımız kimse yok. Orada Rams Park'taki maç. Bakalım neler olacak. Hızlı simüle ediyoruz ve Galatasaray bir sıfır kazanıyor. Çeyrek finale gidiyoruz. Golü de Atilla Şalay. <laughs> Atilla Şalay diyorum. Roland Şalay atmış ellinci dakikada. Messi bir şey yapamamış galiba. Geçiyoruz ve çeyrek final. Çeyrek finaldeki buradan bir ilerleyen Messi'li Galatasaray Juventus'u eledi.
Yani Liverpool. Liverpool geldi. Bakalım Liverpool'la çeyrek finalde ne yapacağız? Şimdi hemen çeyrek final maçına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, maç günü dedik. Bakalım Liverpool, Eren Elmalı bu sefer de sakat. Yani her şey olacak tabii. Her şey olacak bu önemli maçlarda, her şey olacak. Jakobs'u girdiriyoruz Eren Elmalı'nın yerine. Bakalım Anfield'da ne olacak? Liverpool deplasman. Bu maçı az farkla kapatırsak ya da berabere kapatırsak evimizde gerçekten de güzel bir sonuç elde edebiliriz bence. Takımımız iyi. Messi'miz var. <laughs> Yani hızlı simüle ediyoruz. Otomatik olarak bu maç için değiştir diyoruz ve iki bir yeniliyoruz. iki bir de güzel. Golümüzü Yunus atmış. Onlarda da Isak atmış. Ve Rodrigo atmış. Golü bu arada çok erken yemişiz. üçüncü dakikada golü yemişiz. Hemen rövanş maçına geçiyoruz. Ligi falan artık bıraktık. Çeyrek finaldeyiz. Yenersek yarı final ve sonra da finali tekte, tek sezonda Galatasaray'ı finale taşımış olacağız. Ama Liverpool maçına gerçekten de güzel gitmek lazım. Eren Elmalı sakat. Eren Elmalı'nın yerine Jakobs'u girdiriyoruz. Messi'miz ölmüş durumda. Sané'miz ölmüş durumda. Gerçekten de çok çok yorulmuşlar. Ama bu maç oynayacaklar. Bu maç oynamazsalar hangi maç oynayacaklar ben de diyorum. Rams Park'ta inşallah turu atlamış taraf oluruz. Hızlı simüle ediyoruz. Kadroya alınmayacak oyuncuları otomatik olarak değiştir ve üç bir yeniyoruz. Adımızı yarı finale yazdırıyoruz. Yarı final rakibimiz Barcelona. Hemen Barcelona maçına gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde tek rebuild'de alsak, tek rebuild'de finale çıksak zaten final maçını ben oynayacağım. Yani oyuncularımız gerçekten de çok yoruluyor. üç bir Fenerbahçe'yi dev derbiyi de kazanıyoruz ve Barcelona mücadelesi, bakalım neler olacak. Barcelona maçına gidiyoruz. Eren hala sakat. Messi kendine gelmiş durumda biraz. Eren yerine hemen biz buradan Singo'yu da oynatabiliriz ama Jakobs'u oynatalım. Hızlı simüle edeceğiz. İlk maç evimizde Barcelona'ya karşı. Rakip Barcelona. Hızlı simüle ediyoruz. Otomatik olarak değiştir diyoruz. üç iki yeniliyoruz kendi evimizde. Onların evinde artık zor. Çok zor. Çok iyi işler başardık bence. Artık burada da sonlanırsa Messi, bu arada Messi takım eski takımına karşı oynuyor.
Bu videoda çok güzel şeyler oldu arkadaşlar. <laughs> Daha şimdi fark ettim. Lionel Messi oynuyor eski takımına karşı. üç iki yendiler İstanbul'da. Bu maçta bakalım ne olacak. Çok zor. Onları geçmemiz çok zor. Buradan onların takımına bakıyoruz. Lewandowski var, Dani Olmo var, Rafinha var, Cancelo var. Bu arada Lamal sakat o sakat bu şeyde. Isco'yu almışlar. Hani onların kadrosu daha iyi tamam ama buraya kadar da yarı finalde Galatasaray için mükemmel bir şeydir. Hemen hızlı. Bu arada finale gidiyoruz. Yani kesinlikle yenileceğiz demiştim ama iki sıfır kazanmışız. Torreira ve Barış atmış gollerimizi. Gerçekten de muazzam bir şey olmuş. iki sıfır Barcelona'yı eledik ve finale gidiyoruz. Finale oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Finalde rakibimiz Real Madrid olmuş. Hemen Real Madrid maçına gideceğiz. Madrid maçına gitmeden önce de Messi'nin performansına bakacağız. Bakalım Galatasaray'daki Messi neler yapmış hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde ve Şampiyonlar Ligi maçında oynayacağız. Kadro merkezi dedik, analizlere geldik ve buradan istatistikler. En fazla gol atan oyuncumuz Victor Osimhen otuz bir gol iki asist yapmış. Bu arada Messi ne yapmış? Messi de kırk üç maça çıkmış. Messi de çıkmış güzel maçlara ama on iki gol sekiz asist yapmış. Lionel Messi de yani ortalamanın biraz üstünde oynamış. Sane on beş gol altı asist. Torreira yirmi iki gol on sekiz asist. Torreira ne yaptın oğlum? Barış Alper Yılmaz yirmi altı gol on asist. Lionel Messi Şampiyonlar Ligi'nde beş gol bir asist yapmış. Süper Lig'de de yedi gol altı asist yapmış yirmi yedi maçta. Yani iyidir performansı. Ratingi de zaten ortalama yedi nokta sıfır. seksen üç reytinge düşmüş. seksen altılık Messi seksen üçe düşmüş. Galatasaray'daki Messi böyle. Yani ama Şampiyonlar Ligi finali, bunu unutmamak lazım. Şampiyonlar Ligi finaline çıkardı Galatasaray'ı ve rakip Real Madrid. Real Madrid'i iyi tanır Lionel Messi. Evet arkadaşlar, ben Singo ve Jakobs'la oynayacağım. Beklerimi değiştirdim. Böyle Real Madrid maçına çıkacağız. Bakalım Real Madrid'in kadrosu da Mbappe, Vinicius. Oho. Ve maç yap diyorum. Bakalım neler yapacağız. Şampiyonlar Ligi kupasını almaya çalışacağız.
Avrupa futbolunun en önemli maçıyla
Messi'li Galatasaray ile ve Şampiyonlar Ligi finali başladı. Galatasaray'ımız başladı. Messi, Lemina, Lionel Messi, Sane, Torreira, Valverde, Valverde pasını verdi. Bellingham döndü Valverde. Sağ kanada oynadılar. Jakobs orada. Barış Alper. Şimdi Messi'ye. Lionel Messi sol oynadı. Barış Alper Yılmaz'a. Barış Alper Yılmaz. Osimhen. Osimhen bıraktı. Lionel Messi karşı karşıya Courtois. Messi inanılmaz bir pozisyon kaçırdı. Messi kaçırmadı. Ben kaçırdım. Ben <laughs> benim hatam. Valverde, Abdülkerim, Torreira, Messi, Eder Militao'nun müdahalesi, Barış Alper Yılmaz orada. Barış Alper Yılmaz topu kaptı ama yandan fazla açtı tren. Valverde, Mbappe, Mbappe ceza sahası, Mbappe Uğurcan, Lemina, Barış Alper, şimdi Lionel Messi, Messi sola bıraktı, Barış Alper, Barış Alper pasını verdi, Osimhen karşı karşıya, Victor Osimhen. Finalde bir sıfır öndeyiz. Bellingham. Singo koştu. Singo alamadı. Vinicius Junior. Vinicius Junior ceza sahası dışarıya. Davinson Sanchez. Torreira. Leroy Sané. Lionel Messi. Messi harika koşturdu Sané'yi. Sané gitti. Sané Messi attıracağım. Messi aldı. Sol ayak savunmaya çarptı ve top ağlarda iki sıfır. Camavinga sola bıraktı. Şimdi Vinicius Junior bir çalım. Vinicius Junior doksana astı. En sola döndü. Jakobs müdahale yapamadı. Lemina aldı topu. Sané Messi paslaşmaları mükemmel. Sané, Osimhen, Messi en sola harika bıraktı. Barış Alper Yılmaz, Galatasaray mükemmel geldi. Barış Alper çevirdi. Osimhen'e geçmedi. Ceza sahası içi şut dışarıya. Bu arada Jakobs, Lemina, Jakobs, Barış Alper. Barış Alper tekrar Jakobs oynadı. Jakobs bıraktı. Lionel Messi çekti. Messi Courtois. Köşe vuruşu kullanıldı. Osimhen'in röveşatası farklı bir biçimde dışarıya gitti. Mbappe, Abdülkerim mükemmel bir omuz. Jakobs, Barış Alper, Jakobs, Lemina, Torreira, Ensa oynadı. Sané, Lemina, Jakobs, Messi yardıma geldi. Barış Alper, tekrar Lionel Messi, Osimhen, Osimhen, Barış Alper pasını verdi Lionel Messi. Messi bir çalım attı. Messi, Messi offside, offside. Vinicius, Vinicius Singo'dan sıyrılamıyor. Singo pasını veriyor Davinson Sanchez. Abdülkerim, Jakobs bastırıyorlar ön alan baskısında. Barış Alper Yılmaz, Mario Lemina tekrardan Barış Alper. Barış Alper bıraktı. Lionel Messi harika verdi. Osimhen, Barış Alper, Galatasaray mükemmel geliyor. Barış Alper, Barış çevirdi. Leroy Sané.
yetmiş ikide üç bir yaptık. Real Madrid Arda Güler'le kullanıldı. Boşta kaldı. Davinson Sanchez, Barış Alper, şimdi Leroy Sané. Sané verdi Lionel Messi'ye. Messi orada bir çalım attı. Messi ikinci çalımı. Lionel Messi. Messi aldılar. Bellingham, Jude Bellingham çevirdi, Mbappe dışarıya. Ve Şampiyonlar Ligi kupası Galatasaray'ın Lionel Messi'li Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni aldı. İşte yedek kulübümüz, yani Rebuild'de ilk sezonda şunu yaptık. Galatasaray'la, Galatasaray zaten güçlü bir kadrosu vardı. Messi'yi de katınca mükemmel oldu. Ve işte böyle seviniyor Galatasaray oyuncuları. Galatasaray oyuncuları böyle seviniyor. Abdülkerim. Payı Messi'nin kaldırması lazımdı ama Abdülkerim geliyor. Abdülkerim'in ellerinde Galatasaray Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyor. Bu seneki de en büyük hedefimiz. Ve evet arkadaşlar, işte görmüş olduğunuz gibi Galatasaray şampiyon oluyor. üç bir deviriyoruz Real Madrid. Ve böylelikle de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Video Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Messi ile Galatasaray ilk sezonunda, ilk rebuild'imizde, ilk sezon rebuild'imizde Şampiyonlar Ligi finaline çıktı arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan sadece Messi ekledim Galatasaray'a ve Şampiyonlar Ligi finaline çıktık. Şampiyonlar Ligi finalinde de tabii ki de kazandık. İnşallah gerçekte de öyle olur. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla videoların gelmesi için beğeni atın, like atın, kanalımıza abone olun ve yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar.